Devran Uzaktan Eğitim'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dokuzuncu sınıfların yirmi dördüncü föyünü beraberce işleyeceğiz. Bu yirmi dördüncü föyümüzde iklim föyümüzün devamı. Şöyle baktığımızda biz şunu işleyeceğiz bugün. Ilıman kuşak iklimlerini işleyeceğiz. Ilıman kuşak otuz ile altmış enlemleri arasında bulunan kuşaktır. Yani şöyle diyebiliriz o zaman, bizim kuşağımız. Yani buradaki iklimler bizim ülkemizde de görülüyor diye söyleyebiliriz. Birinci iklimimiz şu, Akdeniz iklimi. Hemen bir yıldız koyduk. Başlamadan iklime bir totem cümlesi yazıyoruz. Totem cümlemiz şu. Yazları sıcak, kışları ılık ve turisti bol olan iklimimiz Akdeniz iklimidir. Görüldüğü yere baktığımızda bir defa bu orta kuşak iklimi olduğu için otuz ile kırk enlemleri arasında görülür. Nerelerde görülüyor? Bu iklimin görüldüğü yeri gerçek sınavda soruyorlar. bir. Akdeniz çevresi. iki. Kaliforniya civarı. üç. Güney Afrika'da Cape Town. dört. Orta Şili. beş. Avustralya'nın güneybatısı diye söyleyebiliriz. Akdeniz deyince hemen önce grafiğe bakıyorum. Grafiğe baktığımda demiştim ki önce sıcaklığı çiziyoruz. Sıcaklığa baktık. Baktık ki bu iklim hiçbir zaman sıcaklık sıfıra gelmemiş. Çünkü yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçen iklim. Sıcaklık ortalaması on beş derece ile yirmi derece arasında bulunuyor. Hatta şöyle orta kuşak, yani biz de dahil olmak üzere kışın en ılık, ılık derken burada sıcaklık anlamında geçtiği iklim diye söyleyebiliyoruz. Şöyle hemen ikincisinde yağış özelliklerine bakıyoruz. Baktık ki alt tarafta aylar var arkadaşlar. Burada aylara baktığında da bu iklim en çok Aralık ve Ocak aylarında daha yağışlı. O zaman derim ki en fazla kış mevsiminde yağışlar düşer. Yaz ayları kurak geçer. Burası orta kuşak olduğu için hatırlayın, orta kuşakta en çok yağışlar karşılaşma alanı olduğu için cephesel karakterlidir diye söyleyebiliriz. Sayılar ezberlemiyoruz ama yine de yıllık yağış miktarı altı yüz ile bin milimetre arasında olduğunu duyacağız. <clears throat> Buranın bitki örtüsü, buranın meşhur bir bitki örtüsü var. Biz hep söyleriz maki, ama buradaki maki direkt olan bir bitki örtüsü değil. Normalde buranın bitki örtüsü kızılçam ormanları. Sonra kızılçam ormanlarını tahrip ediyor. Eden de arkadaşlar biz insanlar. Yani ormanları kesince yerine daha kısa bitki örtüsü geliyor. Eğer makiyi de keserseniz daha kısa boylu olan garik bitki örtüsü görülür diye söyleyebiliriz. Makilerin yaprakları genellikle kadifemsi bir yapıya sahiptir. Nedeni şu, oralar yazın çok sıcak ve kurak olduğu için su kaybını azaltmak için bitki burada kendini iklime adapte etmiş. Yazın su kaybını azaltmak için. İkinci iklimimiz okyanusal iklim. Hemen şunu yazmak istiyorum. Bu iklim, yani burada orta kuşakta işleyeceğimiz iklimlerin hepsi bizde var. Ama biz bu iklime Karadeniz iklimi ismini veriyoruz. Dünyada batı rüzgarları ve sıcak suların etkisi altında oluşuyor. kırk ve altmış enlemleri arasında kuzey yarımkürede bakıyorsunuz ki, bakın şurada görüyorsunuz, genellikle kıtaların batı kıyılarında görülür. Hatta demiştik ki batı rüzgarı vardı. Batı rüzgarı batıya, alize ile kutup doğuya yağış bırakır. O zaman şöyle diyebiliyorum. Batı rüzgarı bu iklimin oluşmasını sağlamış. Güney yarımkürede ise kıtaların doğu kıyılarına daha çok yağış bırakıyor diye söyleyebiliriz. Hemen sıcaklığına geldik. Sıcaklığının çiziyorum sıcaklığını. Baktım sıfırımı çektim. Baktım ki bu iklim sıfıra hiç inmemiş. O zaman şöyle derim. Bu kışları ılık. Yani kar yağmıyor. Bir iklimde sıcaklık sıfıra değmiyorsa kar yağmıyor diye söyleyebiliriz. Sıcaklık ortalaması on beş derece civarı. Orta kuşak iklimler içerisinde sıcaklık farkının en az olduğu iklimdir. Bu durumun nedeni içerisinde nemin, hatta biz bizim ülkemizi de düşünün, en çok yağış Karadeniz yani okyanusal iklimde orta kuşakta diye vardır diye söyleyebiliyoruz. Okyanusal iklimin yağış özelliklerine baktığımızda bir defa bu iklimi bizim Karadeniz'den de hatırlayın, her mevsim yağışlıdır gençler.
En fazla yağışı sonbaharda düşer. Olur da bir gün Karadeniz'e giderseniz geziye sonbaharda gitmeyin. Çünkü çok yağışlı. Yağışların büyük bir kısmı orografik. Hatırlayın, demiştim ki gavurca orografik, Türkçe karşılığı da yamaç yağışı diye söyleyebiliriz. Büyük iklim tipleri içerisinde bir tane hemen soru işaretimiz var. Büyük iklim tipleri içerisinde sadece ekvatoral ve okyanusal iklimin yağış rejimi düzenlidir diye söyleyebiliyoruz. Başka hiçbir iklimin gençler yağış rejimi düzenli değildir. Bitki örtüsüne geldik. Baktık ki fotoğrafa, sol tarafta fotoğrafa bakıyoruz. Baktık, o her taraf orman. O zaman derim ki bu iklimde ormanlar çok fazla. Hatta bu ormanların ismi karışık yapraklı ormanlardır. Eğer burada ormanları keserseniz pseudo maki olur. Hatta halk deyişiyle yalancı maki. Üçüncü iklimimiz step iklimi. Biz bu iklime hemen şöyle diyoruz. Gonya iklimi. Yani bizim ülkemizde veya dünyada özellikle karaların iç kesiminde, iç kesimlerinde görülen iklimdir. Şöyle baktığımızda özellikle Asya'nın iç kesimleri, Kuzey Amerika'nın ondan sonra orta kesimleri, yer yer yine dünyanın değişik yerlerinde orta kesimlerde görülüyor diye söyleyebiliriz. Hemen sıcaklığımı baktığımda, sıcaklığa baktığımızda sıcaklık çizgisini çekiyorum. Bakıyorum ki burası sıfıra dayanmış. O zaman burası kışın don olayları var. Çünkü bir iklimde eğer sıcaklık sıfıra değiyorsa orada kesinlikle don olayları vardır diye söyleyebiliriz. Yıllık yağış ortalaması buranın on dört on beş derece. Yazlar sıcak, kışlar soğuk geçer. Hatırlayın, bu iklimde kar yağar. Yağışına baktığımızda hemen şunu görüyoruz. Bu iklimin bir defa yağışı çok fazla değil. Şöyle en fazla yağış alan aylara baktığımızda ilkbahar mevsimine denk geliyor. Buranın yaz ayları kuraktır. Yıllık yağış rejimi düzensizdir. Yağışların büyük bir kısmı ısınmaya ve yükselmeye bağlı olarak meydana gelen konveksiyonel yağışlardır. Hatta biz bu yağışlara kırk ikindi yağışları ismini veriyoruz. Baktığımızda bu iklimin bir diğer ismi step'tir. Yani buradaki bitki örtüsü iklime ismini vermiş. Fotoğrafta görüyorsunuz. Özellikle ülkemizde iç kesimlere yazın gittiğinizde bu fotoğrafı çok görürsünüz. Bunu tarif ederken şöyle tarif ediyorlar. İlkbahar ayında yeşil, yaz ayında kuruyan, sararan otlara step bozkır ismi veriliyor. Bu iklimde orman çok fazla yok. Orman çünkü karasal bir iklim burası. Eskiden orman varmış bazı yerlerinde. Ormanları kesmişler. Yerlerine bozkır çıkmış ve bundan dolayı bu bozkırlara tarihi bozkır yani antropojen bozkır ismini veriyorlar. Üçüncü iklimimiz ve orta kuşağın son iklimi ismi sert karasal iklim. Bu iklim otuz ile altmış beş anlamlar enlemlerinde görülür. Yine karaların iç kesimlerinde görülür. Şöyle baktığımızda birincisi şurası Sibirya oluyor. Rusya'nın üst tarafı. İkincisi şu kesim Kanada oluyor. Kanada'nın arkadaşlar kuzey tarafı bu iklimin görüldüğü yerler diye söyleyebiliyoruz. Sert karasal iklim yaz mevsimi kısa sert, kış mevsimi uzun ve çok soğuk geçen iklimdir. Sıcaklığına şöyle bir baktığımızda oba, bizde bile üç ay beş ay bu iklim sıcaklığı sıfır derecenin altında yağar ve karlıdır. Hatta bazı köy yolları vardır, kapanır ve aylarca açılmaz. Orta kuşakta kış mevsimin en soğuk geçtiği yeri düşünün. Erzurum, Kars, Ardahan bizim ülkemizde görüldüğü yerlerdir. Hatta biri tarif ederken demiş ki bizim burada üç G meşhurdur bu iklimde. Gar, kış ve kıyamet meşhurdur diye söyleyebiliriz. Günlük ve yıllık sıcaklık farkı fazla. Yılın yaklaşık yarısında don olayı görülür diye söyleyebiliriz. Yağış özelliklerini şöyle incelediğimizde en fazla yağış arkadaşlar yaz mevsiminde düşer. Yağış rejimi düzensizdir. Yağışların büyük bir kısmı yaz döneminde de olduğu için ısınmaya bağlı olarak oluyor. Yani konveksiyonel yağışlar vardır diye söyleyebiliyoruz. Yağış miktarı da beş yüz altı yüz yani stepten biraz daha fazla. Şöyle bakıyoruz hemen, o bunun olduğu yerde ormanlar var.
Soğuğa dayanıklı iğne yapraklı ormanların ismi tayga. Tayga ormanları var. Yağış miktarının az olduğu yerlerde yaz mevsiminde yeşeren çayırlar vardır. Hatta Erzurum, Kars, Ardahan bölgesinde çayırlar meşhurdur. Bundan dolayı da büyükbaş hayvancılık yapılır diye söyleyebiliriz. Ve böylece arkadaşlar yirmi dördüncü föyümüzü bitirmiş olduk. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet.